Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle uzun süredir video atamıyordum iş yoğunluğundan dolayı. Geçmiş olduğumuz günlerde bir BİM'e biliyorsunuz aktüel ürünlerde Kiwi Schwartz e, marka, genelde Kiwi diye biliniyor. Bir katı meyve sıkacağı gelmişti. Onunla alakalı ben de sizlere bir inceleme videosu çekeyim dedim hazır almışken. E, zaten ürün çok basit, ucuz bir ürün. Ama etkisi, yani kullanımı gerçekten büyük. Şöyle ki tam fiyat performans ürünü arkadaşlar. Yani fiyatı çok uygun, iki yüz lira civarı bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli de olabilir. Ürünü ilk önce parçalarını anlatmakla başlayayım ben sizlere. Görmüş olduğunuz bu siyah bir tane posa kabı. Onun yanında makinenin ana kasası var zaten bulunmakta. Üstte kesici bıçağı var. Çok kolay bir şekilde yukarı çektiğimizde çıkıyor. Onun dışında ayar e, kademeleri var. Bir ve ikinci kademe. Başka bir kademesi bulunmuyor. Şu görmüş olduğunuz zaten meyve suyu sıkıldıktan sonra boşalacağı hazne kabı. Bu da üst kapak olarak zaten iterek bir piston olarak yer alıyor. Meyveleri bununla ittiriyorsunuz. Meyve suyu e, makinesinin, katı meyve sıkacağının burasında bir meyve suyu çıkış e, haznesi var. Bu çıkış haznesinde e, şöyle bir şey var. Yukarıda olduğu zaman, yukarı çekildiği zaman katı meyve sıkacağı çalışsa bile içerisine sıktığı meyve suyu boşalmıyor. Onu aşağı almamız gerekiyor. Normalde şöyle bir e, kabın içerisinde boşalıyor. Tabii renkli olduğu için biraz e, siyah böyle. Ben sizlerin çıkan meyvenin kalitesini görebilmeniz için şeffaf bir bardağın içerisine boşaltacağım. Evet arkadaşlar, daha önceden hazırlamış olduğum portakal, havuç ve elmalarımız var burada. E, doğranmış olursa çekimi daha kolay oluyor. Meyve suyu sıkması e, hem çalışması da daha kolay oluyor. Sizin için de pratik olur. Doğramak her zaman daha iyidir. Sizlere nasıl çalıştığını, nasıl meyve sıktığını, performansını göstermiş olacağız bu şekilde. İlk önce sert olduğu için havuçlarımızı, daha sonra elmamızı, en son portakallarımızı yerleştireceğiz arkadaşlar. İlk olarak birinci kademede göstereceğim sizlere. Daha sonra ikinci kademe göstereceğim. Şu anda içinde havuç var. Başlıyorum. Gürültülü çalışabilir. Daha sonra ikinci kademeyi göstereceğim. Şu anda ikinci kademeyi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi gayet berrak bir şekilde havucun suyunu elde ettik. Şimdi elmalarımızın çekimini yapacağız. Aynı şekilde sıkıyoruz suyunu. Birinci kademede başlıyorum. Şimdi ikinci kademeyi gösteriyorum sizlere arkadaşlar. İkinci kademede.
Son olarak portakallarımızın suyunu sıkıyoruz. Yine birinci kademede başlıyorum. Yine gösterebilmek adına ikinci kademeyle çalıştıracağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi portakalı, elmayı ve havucu bir arada aynı bardağın içerisine doldurdum. Bunun sebebi zaten yoğunlukları farklı olduğu için katman katman ayrı ayrı gözükmeleri için, yani göstermek için yaptım zaten. Görmüş olduğunuz gibi son derece sağlıklı, kendi evinizde sıkabileceğiniz, çocuklarınızı içirebileceğiniz yine katkısız bir meyve suyu hazırlayabiliyorsunuz. Buradaki amaç şudur. Sizlerin normalde katı meyve sıkacağı alabiliyorsunuz. Çok sayıda elektronik marketten veya internet sitesinden hepimiz alabiliyoruz ama çok yüksek fiyatta katı meyve sıkacakları var. Aynı diğer elektronik ürünlerde olduğu gibi. Fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. En azından katı meyve sıkacağınız hiç yoksa elinizle sıkmak yerine bu şekilde elektronik bir cihazınız olmuş oluyor. Verdiğiniz para zaten kendisini çokça amorti etmiş oluyor diye düşünüyorum. Son olarak bütün işlemimiz bittikten sonra tabi hanımlar bulaşık için düşünüyordur. Nasıl olduğunu göstereceğim sizlere posasını. Şuradaki mandal yardımıyla açtığımızda pistonumuzu çıkarıyoruz. Üst kapağımızı ayırdığımızda arkadaşlar zaten görmüş olduğunuz gibi meyvenin posası bu şekilde. Kenarında birikebiliyor bu şekilde. Temizleyebiliyor. Son derece kolay bir temizliği vardır. Posa kabımızın içerisinde de yer alıyor. Bunu da ayrıyetten bu şekilde sökebiliyoruz yukarı doğru kaldırıp. Pratik bir şekilde temizliği gerçekleşiyor. Öyle yorucu bir e, işlemi yoktur. Elde kolayca yıkanabilir lavaboda. Böylelikle Kiwi Schwartz marka katı meyve sıkacağı almak isteyen takipçilerimize ve izleyicilerimize bir fikir oluşturmuş olduğumu düşünüyorum. İnceleme açısından. Öncelikle şimdiden izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Görüşmek üzere.